Bugün AZTEK inceleyeceğiz. AZTEK'te biliyorsunuz daha önce de paylaşımlar yapmıştık. kırk altı liradan kırk yedi liradan çok çok video çektik. Ne dedik? Bir potansiyel yaratabilir bizim düşüncelerimiz yukarı yönlü olacağı yönünde ama tabii ki risk her zaman var. Şimdi arkadaşlar burada AZTEK'in destek direnci neresidir? Destek neresi olabilir? Direnç neresi olabilir? Bunlar hakkında düşüncelerimizi paylaşacağız. Eder fiyatı, olması gereken fiyat. Bunlar hakkında bilgi vereceğiz. Öncelikle arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı, yorum kısmına merak ettiğiniz analizini istediğiniz hisseleri yazmayı unutmayın. Verdiğimiz bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Burada kar ya da zarar edebilirsiniz arkadaşlar. Bir de açıklama kısmındaki linkten arkadaşlar isterseniz özel grubumuza, isterseniz normal grubumuza katılım sağlayabilir. Oradan da özel destek alabilirsiniz. Bilmediğiniz, takıldığınız yerleri sorabilirsiniz. Oradan da yardımcı oluyoruz. İsteyen arkadaşlar açıklama kısmındaki linkten ya da profilimizdeki linkten iletişim kurabilir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar AZTEK'te güzel bir düşen kanal var. Küçük olan düşen kanalımız kırıldı lakin üstünde tutunamadı. Tekrar aşağı saldı. Bugün itibariyle yani cuma günü itibariyle kırılım gerçekleşti. Yarın pazartesi. Yarın bir tepki alır da kendine elli bir lira, elli lira da elli bir lira diyelim, elli bir lira üstü bir gün kapanışı. Benim şahsi düşüncem altmış, altmış bir lira bandına doğru bir yolculuk yapması yönünde olacak. Tabi burada arkadaşlar yol alır almaz artık onu bekleyip göreceğiz. Lakin oluşum, toplanma güzel gözüküyor. Burada bayağı bir mal toplama yapılmış gözüküyor. Buralardan güzel bir yükseliş potansiyeli yaratabilir AZTEK diye düşünüyorum. Bunun yanı sıra arkadaşlar AZTEK'te dikkat edeceğimiz direnç, direnç altmış lira doksan beş kuruş, altmış dört lira kırk kuruş, altmış altı lira altmış kuruş olarak gözükmekte. Malımızın arkadaşlar son gün alan satan durumuna baktığımızda hemen şöyle bir <clears throat> aracı kurum dağılımını açalım. Son gün alan satan durumuna baktığımızda yüzde doksan beş alıcılı, yüzde altmış dokuz satıcılıymış arkadaşlar. Haftalık bazda baktığımızda malın yine arkadaşlar yüzde doksan beşe pardon yüzde seksen sekize yüzde yetmiş beş alıcılı olduğunu görüyoruz. Yoğun bir alış var tabi, yönü yukarıya da aşağı olur bilemem ama benim şahsi fikrim altmış lira civarında bir hedef olacağı yönünde. Güzel duruyor. Bunun yanı sıra yine arkadaşlar AZTEK'in temel analiz raporuna baktığımızda hemen açılsın.
Eder fiyatımız on yedi buçuk lira gözükmekte arkadaşlar. Kendisi kırk dokuz lirada. Bana göre sorun olmayan bir hisse senedi. Nakit ve benzerimiz yüzde yüz yirmi yedi artışta. Stoklarımız yüzde otuz bir artışta. Dönem varlıklarımız yüzde yüz kırk dört pardon yüzde kırk dört artışta. Duran varlıklarımız yüzde seksen artış yapmış. Kısa vade yükümlülüklerimiz yüzde otuz dört artış yapmış gözükmekte. Uzun vade yükümlülüklerimizde yüzde doksan birlik bir artış var. Öz kaynağımızda yüzde altmışlık bir artışa gidilmiş bir yıllık oranla arkadaşlar. Bunun yanı sıra arkadaşlar yine takasımıza baktığımızda Aztek'in takası şu anda yüzde kırk yedi, hatta yüzde kırk sekizi dışarıda, yüzde elli ikisi toplu vaziyette gözüküyor. Takas dağınık gözüküyor. Lakin bizim buna takılmamamız lazım. Bizim çünkü farklı bir düşüncemiz, farklı bir yol haritamız var. O yüzden burada Aztek'ten bir potansiyel geleceğini ben düşünüyorum. Bir bakın, analiz edin, hoşunuza gider gitmez. Teknik anlamda gayet güzel bir grafik gözüküyor. Burada bir potansiyel yükseliş gerçekleşebilir. Şu anda gayet iyi noktada, iyi yerde ve harekete yakın gözüken bir hisse senedi arkadaşlar. Burada bir potansiyel yükseliş yakın olabilir diye düşünüyorum. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Özel destek verdiğimiz gruba katılmak isterseniz açıklama kısmındaki linkten iletişim kurabilirsiniz. Başarılarımız borsada iki yüze yakın videomuz var. İzlerseniz yüzde doksan dokuzu başarılıdır. yüzde birlik hata her zaman olur. Bir araştırın, bir karıştırın, bir izleyin. Destek almak isteyen, bilgi almak isteyen elimizden geldikçe yardımcı oluyoruz. Açıklama kısmındaki linkten ya da profilimizdeki linkten iletişim kurabilirsiniz arkadaşlar. Verdiğimiz bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Verdiğimiz bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Düşüncelerimizi paylaşıyoruz arkadaşlar burada. Risk her zaman olacak. Burada dikkatli olun. Kazanmak da var, kaybetmek de var arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.